Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Bugün 47. üniteye geldik. Bu ünitemizin konusu hal konusu. Hal konusunu anlatmadan önce bu halin ne olduğunu kısaca size anlatayım. Ondan sonra konumuza giriş yaparız. Şimdi hal demiş olduğumuz konu bizim Türkçe'de durum zarfı dediğimiz konuya tekabül eden konudur. Hal, Arapçada hal konusu bizim Türkçedeki durum zarfı dediğimiz konuya tekabül eden konudur. Peki hal nedir? Şimdi eğer önümüzde bir fiil cümlesi varsa, buradaki ifadeye dikkat edin. Önümüzde bir fiil cümlesi varsa ve bu fiil cümlesi bütün öğelerini de almışsa, yani lazımı bir fiilse failini almışsa, geçişli bir fiilse hem failini hem mef'ulünü almışsa, yani artık nokta koyduğunuz takdirde cümle tamamlanmışsa, tamam bir cümleyse, ondan sonra, yani fiil cümlesi tamamlandıktan sonra, fiil cümlesi tamamlandıktan sonra dediğimde neyi anlayacaksınız? Lazimi fiil failini aldıktan, geçişli fiil, müteaddi fiil failini ve mef'ulünü aldıktan sonra fiil cümlesi tamamlanmıştır. Eğer ondan sonra nekire olan bir kelime geliyorsa, nekire olan bir kelime geliyorsa, bu bir, nekire bir kelime geliyorsa. İki, bu nekire kelime müştaksa, müştak dediğimde ne anlayacaksınız nahivde? Fiillerden türetilmiş isimleri anlayacaksınız. Mesela şu ana kadar biz iki tanesini gördük. İsmi fail ve isim mef'ulü gördük. Bunun gibi işte mübalağalı ismi fail, bunun gibi işte sıfat-ı müşebbehe dediğimiz isim ama sıfat anlamı taşıyan isimler. Bunlardan bir tanesi olarak gelmişse, nekire ise ve buna bir türlü anlam veremiyorsak, yani bunun anlamı ne, bu cümlede ne işe yarıyor? Geçmişte herhangi bir şeye, faile veya mef'ule nasıl sorusunu sorduğumuzda bu cevap veriyorsa bize eğer, demek ki bu haldir ve hal mansuptur. Şimdi bir daha tekrar edeyim, bu yazdığımın mantığını kavramak için söylüyorum. Elimizde bir fiil cümlesi var ve bu fiil cümlesi tamamlanmış. Tamamlanmış dediğimde kastettiğim şeyi tekrar söylüyorum. Lazımi fiil failini almışsa, müteaddi fiil failini ve mef'ulünü almışsa, yani oraya bir nokta koyduğunuzda o fiil cümlesi tamamlanıyorsa tamamdır. Bu haldeki bir fiil cümlesinin sonunda nekire olan Müştak olan, müştaktan kastım fiilden türetilmiş isimler ve mansup olan bir kelime geldi. Şimdi biz bu kelimeye anlam veremiyoruz. Yani bu kelime müstakil bir kelime mi? Ne anlama geliyor bu kelime? Bu kelimeye geçmişte geçen faile veya mef'ule nasıl sorusunu sorduğumda eğer bu kelime cevap veriyorsa demek ki bu kelime haldir. Ya failin ya da mef'ulün halini, keyfiyetini, nasıllığını bize bildiriyor demektir. Ya failin ya da mef'ulün halini, keyfiyetini, nasıllığını bize bildiriyor demektir. O zaman hal cümlelerinde iki tane temel öğe vardır. Bu anlattıklarımdan yola çıkarak hal cümlelerinde iki tane temel öğe vardır. Bir, sahibul hal dediğimiz fail veya mef'ul olabilir bu. Yani sonradan gelen halin keyfiyetini açıklamış olduğu kelimeye sahibul hal, zil hal diyoruz. Bunun mutlaka marife olması lazım. Sahibul hal, marife olması lazım. Bunun mantığı nedir? Çünkü kendine dair bilginiz olmayan şeyin keyfiyetine dair bilginiz olmaz. Yani bir şeyin dair bir keyfiyet bildiriyorsanız önce onu bir bilmeniz lazım. Sizin için malum olması lazım. Bu da marifenin özelliklerindendir. Marife olması lazım. Sahibul hal. Sonra hal var. Bir de halde nekire olan ve sahibul halin halini, keyfiyetini açıklayan kelimeye diyoruz. Bu kelimeleri irab ederken nasıl irab ediyoruz? Haldir, mansuptur diyoruz. Yani nasb alameti neyse nasb alametini ona göre söylüyoruz. Bunların irabı budur. Tercüme ederken bunları Türkçe'ye tercüme ettiğimiz zaman en orijinal tercümesi halde. Yani mesela Ali yürür halde geldi, işte Zeynep oturur halde konuştu gibi. Ama tabii şimdi Türkçe'ye biz bunu tercüme ederken o ana uygun, en uygun tercüme hangisiyse onu yapıyoruz. Mesela Ali yürüyerek geldi, Zeynep oturarak konuştu gibi böyle ama hal ifade edecek, keyfiyet ifade edecek şekilde bunu tercüme ediyoruz. Şimdi isterseniz şöyle bir örneklerimize bakalım. Zaten çok şey anlaşılacaktır Allah'ın izniyle. Sayfa 471'e bakabilirsiniz. Kharaca at-talibu minas-saffi. Öğrenci sınıftan çıktı. Şimdi bu cümleye ben şurada nokta koysam, mines-saffi'de nokta koysam, nokta koyabilir miyim? Koyabilirim. Cümle tamamlandı çünkü. Hatta mines-saffi bile fazlalık burada. Kharaca talibu dediğimde cümle tamamlanmıştır. Artık çünkü lazımi bir fiil failini almıştır. Şimdi ondan sonra dikkat ederseniz bir kelime geliyor. Bir, nekire. Musri'an. İki, mansup. Üç, müştak.
Yani ismi fail, failden türetilmiş isim. Müştak demek bu, müştak. Şimdi bu durumda ben ne yapacaktım? Emin olabilmek için ya faile ya mef'ule nasıl sorusunu sorduğumda bu kelime cevap veriyorsa bu haldir. Burada ne var? Mef'ul yok zaten, fail var. Haracet talibu, öğrenci sınıftan çıktı. Nasıl çıktı? Musri'an, hızlı hızlı halde, süratli halde, hızlıca çıktı. Bu failin keyfiyetini bana bildirdiğinden ötürü buna hal diyoruz. Haldir, mansuptur, nasb alameti de fethadır. Ne demiştim? Hal cümlelerinde bir sahibul hal vardır. Ya faildir ya mefuldür. Bir de hal vardır. Hal ile sahibul hal arasında cinsiyet ve sayı yönünden uyum olması gerekir. Hal ile sahibul hal arasında cinsiyet ve sayı yönünden uyum olması gerekir. Burada talip bir kişi olduğu için musri'an de bir kişi olarak geldi. Yani esra'nın ismi faili olan musri'an bir kişi olarak geldi. Müzekker olduğu için müzekker olarak geldi. 2. Haracet talibani mine's-saffi musri'ayni. Haracet talibani, iki öğrenci sınıftan çıktı. Mine's-saffi sınıftan, musri'ayni hızlıca, süratlice sınıftan çıktı. Burada dikkat edin, taliban sahibul hal dediğimiz fail tesniye olunca onun hali olan musri' de tesniyeye dönüştü. Çünkü sahibul halle hal arasında uyum olması gerekir dedik. Cinsiyet ve sayı yönünden uyum olması gerekir dedik. Musri'ayni haldir, mansuptur, nasb alameti de ya'dır. Çünkü tesniyedir. Tesniye olduğundan ötürü nasb alameti de ya'dır. Haracet tullabu mine's-saffi musri'ine. Öğrenciler sınıftan çıktılar. Burada sahibul hal tullab cemi olduğu için ona hal olarak gelecek kelimenin de onunla sayı yönünden uyumlu olması lazım. Dikkat edin, o da musri'ine cem'i müzekkeri salim olarak geldi. Haldir, mansuptur, nasb alameti ya'dır. Çünkü cem'i müzekkeri salim olduğundan dolayı. Haracetit talibetu mine's-saffi musri'aten. Kız öğrenci sınıftan çıktı musri'aten. Burada sahibul hal olan ismi fail müennese dönüşünce musri'de nasıl çekiyorduk musri'i? Musri'un, musri'ani, musri'una, musri'atun. Müfret müennes. Burada da musri'atene dönüşmüş oldu. Haldir, mansuptur, nasb alameti fethadır. Aralarında da dikkat ederseniz hem sayı hem de cinsiyet uyumu vardır. Haracetit talibetani minas-saffi musri'ateyni. Talibetani olunca musri'ateyniye dönüştü.
Haracetit talibatu musri'atin. Cemi müennes olunca o da cemi müennese dönüştü. Haracetis seyyaratu musri'aten. Seyyarat akılsız bir cemi olduğu için onun hali de akılsız cemilerde uyum müfret müennes şeklinde olurdu hatırlarsanız. Musri'aten o da müfret müennes olmuş oldu. Buradan da göreceğiniz gibi şöyle kısaca bir tekrar edelim bu söylediklerimizi. Fiil cümlesinin öğeleri tamamlanmışsa, yani fiil fail mef'ul veya fiil fail gelmişse ve sonra da bir tane nekire olan, müştak olan ve mansup olan bir kelime gelmişse, nekire olan, müştak olan ve mansup olan bir kelime gelmişse, bu kelime eğer ya faile veya mef'ule nasıl sorusunu sorduğumuzda bunun cevabını veriyorsa bize eğer, bu haldir dedik. Hal cümlelerinde iki tane temel öğe vardır. Bir sahibul hal vardır, bir de hal. Hali gördük zaten şimdi. Sahibul hal marife olmak zorundadır. Birinci kuralımız. Çünkü meçhul olan bir şey bize, nekire olan bir şey bize meçhul olduğu için meçhulün kendini bilmediğimiz şeyin keyfiyetini bilmemiz makul değildir. İki, sahibul hal ile hal arasında cinsiyet yönünden ve sayı yönünden uyum olması gerekir. Yani o birse bu da bir, o müzekkerse bu da müzekker gibi uyum olması gerekir. Şimdi sayfa 472'deki örneklere bakabiliriz. Şimdi bu sayfa 472'yi okurken örneklerde birinci sırada failin hal aldığı örnekleri bize vermiş. Şimdi okuyorum. 1. Hakemel kadi adilen. Hakemel kadi adilen. Şimdi bakın. Hakeme el kadi. Kadı hükmetti. Bu cümle tamamlandı mı? Tamamlandı. Neden? Çünkü fiil failini aldı, cümle tamamlandı. Cümle tamamlandıktan sonra bir şey gelmiş. Bir kelime gelmiş. Şimdi bu kelimeye bakıyorum. Bir, nekire mi? Nekire. İki, mansup mu? Mansup. Üç, müştak mı? Müştak. Yani ismi fiillerden türetilen isimlerden. O da ismi fail. Müştak mı? Müştak. Buraya kadar tamam. Şimdi emin olmak için faile soruyorum. Kadı hükmetti. Nasıl hükmetti? Adilen, adil olarak. Adaletli bir şekilde, adaletli halde hükmetti. Tamam diyorum. Bu o zaman haldir. İki, şimdi geri dönüyorum. Sahibul hal, kadi kelimesi. Adilen de hal. Kadi müzekker, adilen de müzekker. Kadi müfret, adilen de aynı şekilde müfret ve sahibul hal olan kadi marife. Gördüğünüz gibi marife olarak gelmiş. Devam ediyorum.
Tala'ati şemsu muşrikaten. Güneş ışıyarak, parlar bir halde güneş doğdu demiş. Şimdi tala'at eşşemsu, güneş doğdu. Bu cümle tamamlandı mı? Fiil cümlesi tamamlandı. Lazimi bir fiil failini almışsa cümle tamamlanmıştır. Müteaddi bir fiil failini ve mef'ulünü almışsa fiil cümlesi tamamlanmıştır. Sonra gelen hepsine Arapçada fadla diyoruz. Yani ziyade olan, fazlalık olan kelimeler diyoruz. Tala'ati şemsu. Şimdi bakın bu cümle tamamlandıktan sonra bakıyorum nekire olan, müştak olan, eşraka fiilinin ismi faili olan, müşrik, müştak olan bir kelime gelmiş. Şimdi bu kelimeden emin olabilmek için geriye dönüyorum. Diyorum ki güneş doğdu. Fail. Faile soruyorum. Nasıl doğdun ey güneş diyorum. Muşrikaten, ışıldayarak, parlayarak. Ha, bu haldir diyorum. Bunun halini gösteriyor. İkinci konuya geçiyorum. Şems kelimesi Arapçada müennes kabul edildiği için muşrikaten de müennes olarak gelmiş. Farkında uyum var, cinsiyet uyumu var. İki, şems müfret olduğu için müşrikaten de müfret olarak gelmiş. Aralarında da uyum var. Bir diğer meselem neydi? Sahibul hal her zaman marife olmak zorundaydı. Bakıyorum sahibul hal marife olmuş. Şimdi bir de şey örnek vereyim. Mef'ulün aldığına dair örnekler vereyim. Birinci örneği okuyorum. Ba'athallahu Muhammeden mubeşşiran. Ba'athallahu Muhammeden mubeşşiran. Ba'ase yolladı, gönderdi. Kim? Allahu Allah. Kimi gönderdi? Muhammeden, Muhammed'i gönderdi. Cümle tamamlandı mı? Tamamlandı. Müteaddi bir fiil failini ve mef'ulünü almışsa o cümle tamamlanmış bir cümledir. Ondan sonra gelen her şey fadladır, ziyadedir. Halde zaten ziyade olanlardandır. Şimdi bakıyorum sonra bir tane ne gelmiş? Bir tane nekire olan bir kelime gelmiş. Müştak mı peki? Müştak. Beşşara fiilinin ismi faili olan mübeşşir kelimesi gelmiş. Müştak olan bir kelime gelmiş. Nekire gelmiş, müştak gelmiş ve mansup gelmiş. Hal olabilir mi? %95. Ama emin olmak için ne yapacağım şimdi? Bakacağım, soracağım. Ba'asallahu, Allah gönderdi. Nasıl gönderdi? Mübeşşiren. Allah müjdeler olmadı. Ba'asallahu Muhammeden, Allah Muhammed'i gönderdi. Muhammed nasıl geldi? Hangi keyfiyette geldi? Mübeşşiren, müjdeleyici olarak geldi. Şimdi oldu. Muhammed sahibul hal, yani mef'ul sahibul hal olmuş oldu. Mübeşşiren de onun hali olmuş oldu. Ve dikkat edin. Sahibul hal yani Muhammed kelimesi marife. Çünkü özel isim. Özel isimler marifeydi. Mübeşşiren kelimesine dikkat edin. Muhammed kelimesi müzekker, mübeşşir müzekker, Muhammed müfret, mübeşşir de müfret olarak gelmiş.
Devam ediyorum, bir örnek daha okuyacağım. Eşrabul asira bariden. Eşrabu ben içiyorum. El asira meyve suyunu içiyorum. Bariden soğuk. Şimdi eşrabu fiili failini ve mef'ulünü almış. Cümle tamamlanmış. Eşrabul asira bu cümle tamam bir cümle. Sonra bir kelime gelmiş. Bakıyorum bir nekire. İki müştak. Berada fiilinin ismi faili olarak gelmiş. Müştak. Bariden. Üç mansup. %95 diyorum bu hal olabilir. Böyle bir ihtimal var. Emin olmak istiyorum. Sahibul hal olabilecek olan mef'ule soruyorum. Meyve suyunu içiyorum. Meyve suyunun hali ne? Meyve suyunun keyfiyeti ne? Diye soruyorum. Bana diyor ki bariden soğuk diyor. Oradan anlıyorum ki demek ki bu bariden meyve suyunun halidir. Meyve suyunun keyfiyetidir. Şimdi bakın. Buraya kadar konunun anlaşıldığını düşünüyorum. Size şimdi bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir soru zihninizde belirmiş olması lazım. Bu sıfata ne kadar çok benziyor? Yani sıfat da bir şeyin keyfiyetini bize ifade edebilir. Ne kadar sıfata benziyor? Doğru. Peki nasıl ayrılıyorlar birbirlerinden? Sıfat da sıfat ile mevsuf marifelik ve nekirelik konusunda birbiriyle uyumluydu. Halde ise marifelik ve nekirelik konusunda birbirlerine uyumsuzluk var. Eğer bir kelime başka bir kelimenin niteliğini bize bildiriyorsa, sıfatını, halini, keyfiyetini bize bildiriyorsa ama aralarında marifelik, nekirelik uyumsuzluğu varsa anlayacağız ki bu haldir. Şimdi mesela burada bize bir örnek vermiş. Diyor ki birinci örneğimize bakalım. Sayfa 473. Şahede el-atfalu el-filme mutaaccibine. Şahede izledi. Kim izledi? El-etfalu, çocuklar izledi. Neyi izlediler? El-filme, filmi izlediler. Cümle bitti mi? Bitti. Fiil cümlesi bütün öğelerini tamamladı. Şimdi sonrasında dikkat edin, bir tane kelime gelmiş. Bir, bu kelime nekira mi? Nekira. Müştak mı? Müştak. Çünkü taaccebe fiilinin mutaaccibun ismi faili gelmiş. Peki mansup mu? Mansup. Çünkü cem-i müzekker-i salim mansup olduğunda mutaaccibine ya ile gelir. Mansup mu? Mansup. O zaman diyorum ki bu haldir. Ama emin olmak için bakıyorum. Çocuklar izledi filmi. Çocuklar nasıl izlediler filmi diyorum. Mutaaccibine şaşkınlıkla, hayretler içerisinde izlediler. Tamam diyorum. O zaman bu haldir. Haldir, mansuptur. Nasb alameti de ya'dır çünkü cem-i müzekker-i salimdir. Şimdi dönüyorum sahibul hale. Yani faile bakıyorum. El-etfalu kelimesine bakıyorum. El-etfalu sahibul hal olarak marife, hal ise nekire. El-etfalu cemi olduğu için sahibul hal de cemi olarak gelmiş. El-etfalu müzekker olduğu için sahibul hal de müzekker olarak gelmiş. Hal ile sahibul hal arasında cinsiyet ve sayı yönünden uyum olması lazım demiştik.
Peki. Üçüncü örneğe bakabiliriz şimdi. El-etraku, Türkler, yeşrabune, içerler, eşyaya çayı. Bu cümle tamamlandı mı? Tamamlandı. Nasıl? Bu cümle içinde cümle biliyorsunuz. Yani el-etraku mübteda, yeşrebune şaya onun haberi normalde. Yeşrebune şaya kendi içerisinde bir cümle. Yeşrebune fiil ve fail, eşyaya da onun mef'ulü. Bu fiil cümlesi öğelerini tamamlamış mı? Öğelerini tamamlamış. Sonra ne gelmiş? Harran kelimesi gelmiş. Nekire, mansup ve müştak. İsmi fail olan bir kelime. Nekire, müştak ve mansup bir kelime. O zaman diyeceğim ki bu kelime şeydir, haldir diyeceğim. Mansuptur, nasb alameti fethadır. Peki neyin halidir bu? Şimdi yeşrabune harran, sıcak halde içiyorlar. Yani fail sıcakken içiyor, çok mantıksız bir şey. Eşyaya harran, çayı sıcak halde içiyorlar. Sıcaklık çayın niteliği olabilir, keyfiyeti olabilir. Onun için bu mef'ulün halidir. Şay şeydir, sahibul haldir, marifedir gördüğünüz gibi. O müzekker, bu da müzekker. O tekil, bu da tekil olarak gelmiş. Bir tane daha okuyalım. Tarake el atfalu kilabehum fil beyti caiaten. Tarake bıraktı. El atfalu kim? Çocuklar. Neyi bıraktılar? Kilabehum. Köpeklerini bıraktılar. Nerede? Fil beyti evde. Ne halde? Caiaten aç olarak. Aç bir halde bıraktılar. Şimdi bakın burada terakel atfalu kilabehum. Bu cümle tamamlandı mı? Bu cümle tamamlandı. Çünkü fiil failini de aldı, mef'ulünü de aldı. Cümle tamamlandı. Daha sonra bakıyorum caiaten bir kelime gelmiş. Nekire, mansup ve müştak. Ca'a fiilinin ismi faili olarak gelmiş. Müştak. O zaman diyorum ki bu hal olabilir. Dönüp soruyorum. Çocuklar aç halde olmaz. Neden? Çünkü etfal eğer sahibul hal olsaydı bunun cemi olarak gelmesi gerekirdi. Yukarıda mesela etfalı gördük. Etfal cemi olduğu için halde cemi gelirdi. Demek ki bunun hali değil. Kilap kelimesi kilabın olabilir mi? Köpekleri aç halde bıraktılar. Olabilir. Kilap akılsız cemi olduğu için caiaten de müfret müennes olarak gelmiş. Çünkü akılsız cemilerde uyum müfret müennes olarak gelirdi demiştik. Şimdi peki sorayım size. Bu konunun anlaşıldı mı konu? Bir konuya daha temas etmek istiyorum bu bölümle ilgili. O da şu. Arapçada bazı kelimeler var. Bunlar daima hal olarak irab edilirler. Çünkü ifade etmiş oldukları, yani yapı itibariyle çok hale uymasalar bile ifade ettikleri anlam hal ifade ettiği için bunlar genelde hal olarak ifade edilirler. Nedir bunlar? Bir, cemi'an sayıyorum ben bunları. Cemi'an, Topluca kelimesi gibi. Mesela ben diyorum ki ca'at tullabu cemi'an. Öğrenciler topluca, toplu halde geldiler diyorum. Kâffeten, yine topluca, hep beraber anlamında geldiler. Âmmeten mesela yine topluca, hep beraber anlamında. Katibeten kelimesi. Yani bu cemi'an, katibeten, kâffeten, âmmeten, bu dört tane bir şeyin topluca yapıldığını ifade eden kelimeler. Bunlar genelde hal cümlenin sonunda gelirler ve hal olarak irab edilirler. Tabii bir şeyin altını çizeyim. Bunlar başka anlamlarda da irab edilebiliyorlar. Bunlar tekit kelimeleri aynı zamanda. Ama mansup olarak geldiklerinde ve topluca, birlikte hal ifade ettiği zaman bunlar genelde hal olarak irab ediliyorlar. Örnek de verdim. Mesela ben diyorum ki câ'et tullâbu cemî'an, kâffeten, âmmeten, kâtibeten. Bu örneğin hepsinin sonuna yazdığınız zaman topluca anlamı ifade eder. Bir diğeri ise vahde kelimesi, tek kelimesi zamire izafe edildiğinde vahdehu, vahdeha, vahdehum, vahdeke, vahdeki gibi zamire izafe edildiğinde bu da genelde hal olarak irab ediliyor. Mesela diyorum ra'aytu aliyen vahdehu. Ali'yi tek gördüm, yani tek olarak gördüm, tek halde gördüm, yanında kimse yoktu anlamında. Seviyen, beraber, beraber halde, birlikte halde gibi bir anlam ifade ettiği için yine böyle olabilir. Mesela diyorum ki Câ'a Aliyyun ve Muhammedun seviyen. Ali ve Muhammed birlikte, yani beraber oldukları halde geldiler anlamında kullanıyorum gibi. Ma'an kelimesi de böyle. Ma'an. Ma'an normalde zarftı hatırlarsanız. Ama şeyde ma'an olarak gelirse cümlenin sonunda bir şeye izafe edilmeden tek başına gelirse o zaman hal ifade ediyor. Sayılar mesela şöyle evvelen, thaniyen, işte birinci olarak, ikinci olarak, yani birinci halde, ikinci halde, thalithen, rabi'an, bunlar da hal olarak irab ediliyorlar gibi. Burası da şey olduysa, anlaşıldıysa eğer, mesela Kur'an-ı Kerim'den bir örnek söyleyeyim size bununla alakalı. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Yani yeryüzünde böbürlenerek, şımararak, büyüklenerek yeryüzünde yürüme. وَلَا تَمْشِ, sen yürüme dedik. Fiil de var, faili de var. Doğru mu? Sonra ne geliyor? Bir tane nekire olan bir kelime geliyor.
Mansup bir kelime, sıfat anlamlı bir kelime, böbürlenmek, şımarmak, çalım satmak gibi bir kelime. Ve geriye soruyorum وَلَا تَمْشِ ente, yani sana soruyorum hangi halde yürüme? Hangi halde yürümen yasaklanıyor senin? Maraha, böbürlenerek yürüme diyorum gibi mesela. Bunun gibi zaten mantığı kavrandığı zaman halin mantığı Allah'ın izniyle daha iyi anlaşılacaktır. Peki bu örnekleri yapın. Bunları bitirin. Bizim kitabımızda olmayan ikinci bir konu daha var. Halin cümle olarak gelmesi. Size bir fotokopi yollamıştım zaten. 37. ünite. Bunu da bir dahaki şeyde yapalım. Bir dahaki derste yapalım. Ama şöyle bir şeyim var. Bu anlaşılmadan, buradaki halin mantığı doğru kavranmadan bu diğerini anlamamız mümkün değil. Bu çünkü biraz daha uzun, daha karmaşık halin cümle olarak vakı olması. Onun için bu konunun çok iyi anlaşılması lazım. Bu konuya iyi çalışın, müzakerenizi yapın. İnşallah bu 37. Başka bir kitaptan size yollamış olduğum bu bölümü de bir dahaki dersimizde halin cümle olarak gelmesi konusunda işleyeceğiz. Benim anlatamadığım veya sizin sormak istediğiniz bir yer var mıdır?